Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Halat ipinden sepet yapıyoruz bugün. Ben altı milimetrelik ip kullandım. Öncelikle ipi videoda gördüğünüz gibi sararak yapıştırdım. Bu yaptığım tabanı olacak. Yuvarlak bir sepet yapıyorum. Orta kısmını yaptıktan sonra formunun düzgün olması için masanın üzerine koyarak yapıştırmaya devam ettim. Hastanede dağıtmalık odun dilimlerinden bebek hediyelikleri yapmıştım. İçerisine onları koymayı düşünüyorum. Sonrasında şampuan, krem gibi malzemeler koymayı düşünüyorum ama dekoratif olduğu için evin her alanında kullanılabilir. İstediğim boyuta gelene kadar sarmaya devam ettim. Halat ipiyle yapılan her şeyi çok seviyorum. O yüzden çalışmalarımda sıkça kullanıyorum. Doğal görüntüsü hoşuma gidiyor. Yapı marketlerden toptan alıyorum ben ipi. Metresi yetmiş kuruşa geliyor. Hem şık hem de ekonomik. İstediğim taban boyutuna ulaştım. Şimdi yapıştırmaya yukarıdan devam ediyorum. Yani silikonu ipin yanına değil de üstüne sıkıyorum. Böylelikle yapıştırdıkça sepet formu ortaya çıkıyor. Artık hep aynı şekilde devam edeceğim. İstediğim boyuta ulaşana kadar. Görüyorsunuz yapımı oldukça basit. Tüm detaylarını gösterdim. Her türlü şekilde yapılabilir. Oval olur, kare olur. Tercihe kalmış. Tam bu videodan sonra biraz dinlenmeye çekileyim diyorum. Aklıma bir fikir geli-, fikir geliyor. Uygulamadan rahat edemiyorum. İnanır mısınız, yapmazsam rüyalarıma bile giriyor. Bazen de kafam duruyor sanki. İşte o zaman kendimi tekrarlıyorum. Ama bu aralar fikirlerim oldukça aktif. İstediğim boyuta geldi. Biraz pay bırakarak kestim. Kestiğim parçayı daha önceki bir videomda da yaptığım gibi dolayıp yapıştırdım.
Ve ortasına bu taşı koydum. Böylelikle ek yeri kaybolmuş oldu. Şimdi sapını yapıyoruz. üç parça ipi ince jüt iple birbirine sabitledim. İpleri yan yana getirip sabitledim. Sapının tok durmasını istedim. O yüzden saç örgüsü yaptım. Her iki ucunu da sabitledikten sonra katlarını açarak püsküllü görünmesini sağladım. Ve sapını bolca silikonladığım sepete yapıştırdım. Fazlalıklarını kestim. Küçük mavi taşlarla süsleyip sepetimi tamamladım. Bugün de sizlerle çok şık bir sepet yaptık. Birazcık sohbet ettik. Yani her zaman olduğu gibi ben konuştum, siz dinlediniz. Olsun, belki bir gün aranızdan birkaç kişiyle yüz yüze tanışma fırsatımız olur. İnşallah olur diyelim. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.